Fırat Yılmaz Çakıroğlu, Fırat Yılmaz Çakıroğlu, Fırat Yılmaz Çakıroğlu.
Sayın Sivas Ülkü Ocakları İl Başkanım, saygıdeğer hocalarım, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları. Sözlerime başlamadan önce eli kanlı teröristlerin Ankara ve Diyarbakır'da yapmış olduğu patlamaları şiddetle kınıyorum. Ve son sekiz aydan bu yana şehadet şerbeti içen üç yüz on vatan evladına Yüce Allah'tan rahmet, Türk milletine başsağlığı diliyorum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Türk milletinin tarihi destanlarla dolu olduğu kadar acı, gözyaşı ve kanla da doludur. Ülkemiz üzerinde sürdürülen oyunlar her geçen gün yeni bir canımızı almakta, her geçen gün kardeşlerimiz şehit edilmektedir. Dün Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da verdiğimiz mücadele bugün Sur'da, Cizre'de, İdil'de verilmektedir. Geçmişte Ermenileri kullanan emperyal zihniyet bugün terör örgütleri, terör örgütleriyle karşımıza çıkmaktadır. Ancak onların hain emelleri karşısında dün Kuvayi Milliye set olurken bugün de yine aynı ruhla ülkücü hareket karşısında dimdik ayakta durmaktadır.
Kanımız aksa da zafer İslam'ın! Kanımız aksa da zafer İslam'ın! Kanımız aksa da zafer İslam'ın!
Değerli gönüldaşlarım, malumunuz olduğu üzere geçtiğimiz sene yirmi Şubat günü Fırat Yılmaz Çakıroğlu kardeşimiz Ege Üniversitesi kampüsünde sınavdan çıktığı anda kirli bir tezgaha sürüklenmiş ve kahpece şehit edilmiştir. Kardeşimizin şehit edilmeden önce yaptığı uyarılara kulak tıkanmış, Ege Üniversitesi yerleşkesi adeta P K K'lı kamplarına dönüştürülmüştür. Dekanından rektörüne, güvenlik güçlerinden ilin valisine kadar herkes olaylara göz yummuş, göz göre göre kardeşimiz ölüme gönderilmiştir. Bu vebal hepsinin boynundadır. Bu organize cinayetin sorumluları şerefleri varsa derhal istifa etmelidirler. Olanlardan ders çıkarılmamış, ülkenin ilim yuvaları P K K'lı teröristlere çözüm süreci adı altında peşkeş çekilmiştir. Yusuf Yüzlü kardeşimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu şehit edenlerle Dağlıca'da, Gabar'da, Yüksek Ova'da ve Bayırbucak'ta Türk evlatlarını şehit edenler, Ankara'da bombalar patlatarak aynı zihniyetin kokuşmuş ürünü olup aynı amacın peşinden koşan köpek sürüleridir. Ülkücü hareket kurulduğu günden bu yana saldırıların doğrudan hedefi olmuş, yıpratılmak ve sindirilmek istenmiştir. Ancak memleketimizin bozkurt yürekli evlatları baskılardan, zulümlerden korkmamış, bir adım dahi geri atmamıştır. Kanlarıyla, canlarıyla bedel ödemekten yılmamış, aziz vatanın zerresinden taviz vermemişlerdir. Yeri gelmiş Mustafa Pehlivanoğlu olmuş, dar ağacını titretmiş, yeri gelmiş Halil Esendağ, Selçuk Duracık olmuş, cellatlarının gözlerini yaşlı bırakmışlardır. Doğu Türkistan'dan Filistin'e, Çeçenistan'dan Türkmeneli'ne, kardeşleriyle hemhal olmuş, yaralarını sarmaya gayret göstermişlerdir. Piri Türkistan, Hoca Ahmet Yesevi Dergahı'nın bir süreği olan bu kutlu hareket, şehit kanıyla bezenmiş Allah dostlarının dualarını almıştır. Devlet yetkililerine bir kez daha buradan sesleniyoruz. Öğrenci ve akademisyen kisvesi adı altında terör örgütü propagandası yapanlar derhal okullardan uzaklaştırılmalıdırlar. Bu işin artık ötesi berisi yoktur. Bir tek can dahi kaybedecek, bir kardeşimizi daha toprağa verecek sabrımız kalmamıştır. İyi bilinmelidir ki ülkücü hareket iradesini ve kuvvetini hala bünyesinde barındırmakta ve yaşatmaktadır. Bu soysuzlara şehirde, üniversitede, dersliklerde destek veren kim varsa bu saatten sonra yıldırım olur, tepelerine ineriz. Analarının duasıyla, babalarının alın teriyle gurbet ellere gelen değerli kardeşlerim, gönüldaşlarım, sizler sustukça ve tepkilerinizi göstermekten kaçındıkça bu şerefsiz vatansızlar daha da azacaktırlar. Bundan dolayıdır ki sizler ülkücü hareketin içerisinde yer almalı ve vatanınıza, bayrağınıza, namusunuza göz diken soysuzlara karşı elinizdeki tüm imkanlarla gerekeni yapmalısınız. Sizleri Türk milletinin bu zor gününde bir olmaya, iri olmaya, diri olmaya davet ediyorum. Ve diyoruz ki on bininin taşla ezsek başını, otuz bininin penseyle söksek dişini, yüz bininin çaya döksek leşini, bu Bilsen billahi gitmez, bir yiğitin kellesi bir Fırat etmez.
Burada, burada, burada abi.
İstiklal Marşı için.
İstiklal Marşı için dikkat!
Rahat! Hazır ol! Korkma!
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen, kanlarımız sonra yaradır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Sınıfına da kalsın. Sınıfına, sınıfına da kalsın. Sınıfına. Bir tarih sınıfına gidin.
Arka tarafa doğru koyun, arkadan önden bağımsız olmasın. Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Bizimdir. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ülkücü yemini için sağ bozkurtlar havaya! Donatarak konduranın, ol deyince olduranın, çuval gökleri kaldıranın doksan dokuz adıyla Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun.
Allah'a, Kur'an'a, vatana, Bayrağa ve silaha yemin olsun.
Şehitlerim, gazilerim, ve başbuğum emin olsun.
şehitlerim, gazilerim Ve başbuğum emin olsun.
Ülkücü Türk gençliği olarak,
Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, faşizme, kapitalizme, siyonizme
komünizme, faşizme, kapitalizme, siyonizme, ve her türlü emperyalizme karşı,
ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefes Ve son damla kana kadardır.
mücadelemiz, son nefes, son nefes, ve son damla kana kadardır. Mücadelemiz, milliyetçi Türkiye'ye,
mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır.
Turan
Turan'a kadardır. Mücadelemizde, mücadelemizde hiçbir engel, hiçbir engel tanımayacağız. Tanımayacağız. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Allah Müslüman Türk'ü korusun ve yücelsin. Amin.
Kor ateş yürekle en önde gittin. Bozkurtların yandı özü Fırat'ın. Yirmi üç yaşında ömür tükettin. Böyleymiş Mevla'nın sözü Fırat'ın. Yirmi üç yaşında ömür tükettin. Böyleymiş Mevla'nın sözü Fırat'ın. Fırat'ım oy benim canım Fırat'ım. Alkanlar içinde boyu fidanım. Fırat'ım oy benim canım Fırat'ım. Alkanlar içinde boyu fidanım. Kızıl ırmak kızıl yaşlar döküyor. Aras'ta Dicle'de mahzun bakıyor. Meriç sanki alev alev akıyor. Tuna'nın kan ağlar gözü Fırat'ın. Meriç sanki alev alev akıyor. Tuna'nın kan ağlar gözü Fırat'ın. Fırat'ım oy benim canım Fırat'ım. Alkanlar içinde boyu fidanım. Fırat'ım oy benim canım Fırat'ım. Alkanlar içinde boyu fidanım.
Bir gün olur elbet alınır öcün. Milyonlarca bozkurt neden var niçin? Yine de gitmez ki yürekte acın. Kara yasa boğdun bizi Fırat'ım. Yine de gitmez ki yürekte acın. Kara yasa boğdun bizi Fırat'ım. Fırat'ım oy benim canım Fırat'ım. Alkanlar içinde boyu fidanım. Fırat'ım oy benim.